Laik, bilimsel, ana dilde eğitim ve demokratik yaşam için on üç Şubat Cuma günü iş bırakma ve boykot eylemi yapıyoruz. Türkiye'de eğitim sistemi ve toplumsal yaşamın siyasi iktidarın siyasi, siyasal ideolojik hedefleri doğrultusunda te- tekçi, baskıcı ve dayatmacı bir şekilde düzenlenmektedir. Eğitimin bütün kademelerinde pedagoji bilimine tamamen aykırı, bilim düşmanı politika ve uygulamalar artmıştır. Okul öncesinden üniversitelere kadar eğitim sistemi büyük oranda dini kural ve referanslara göre biçimlendirilmektedir. Siyasi iktidar eğitim sistemini bilimsel ve demokratik değerleri temel almak yerine farklı din, mezhep ve kimlikleri yok sayan ayrımcı politikaları hayata geçirmektedir. A K P çok inançlı, çok dilli, çok kültürlü Türkiye toplumunu özellikle inanç ve kimlik farkları üzerinden kutuplaştırmaya ve çatışma alanları yaratarak baskıcı, otoriter iktidarını pekiştirmeye hedeflemektedir. Eğitimde dört artı dört artı dört dayatması, zorunlu ve zorunlu seçmeli din dersleri uygulaması, TEOG, Y G S ve L Y S'de öğrencilere din soruları sorulması, öğrencileri İmam Hatiplere yönlendirme uygulamaları, normal ortaokullar içinde İmam Hatip sınıflarının açılması, reşit olmayan kız çocuklarının başının kapatılması, öğretmen atamalarındaki branş dağılımı, okullara mescit açılmasının zorunlu tutulması, karma eğitimi kaldırma girişimleri, artan siyasi kadrolaşma uygulamaları ve son olarak on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası'nda alınan kararlar gibi birçok konu başlığında eğitimin dini kurallara göre düzenlenmesi uygulamaları hızla artmaktadır. İktidarın eğitimi tamamen dini kurallara göre düzenlemek hedefleri on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası'nda aldığı kararlar eğitim sisteminin ve ülkenin nereye götürmek istediğini açıkça göstermektedir. A K P'nin tüm topluma yönelik zorla tek din, tek dil, tek mezhep dayatması toplumun farklı kesimlerine yönelik ayrımcı, dışlayıcı ve farklı inanç ve kimlikleri aşağılamaya dayanan uygulamaların artmasına neden olmuştur. Türkiye'de eğitim kurumları A K P'nin mezhepçi, ayrımcı ve otoriter uygulamaları ile eliyle gerçek işlevlerinden hızla uzaklaştırırken iç güvenlik paketi gibi faşizan özellikler gösteren düzenlemelerle laik, bilimsel eğitime ve demokratik yaşam anlayışına karşı resmen savaş ilan etmiştir. Laik olmayan bir eğitim sisteminin demokratik ve bilimsel olması, demokrasi, eşitlik ve özgürlük mücadelesine hizmet etmesi, bireylerin inançlarını Hiçbir baskı altında kalmadan gerçek anlamda özgürce yaşaması mümkün değildir. Gerçek anlamda eşit, özgür ve laik bir eğitim ancak demokrasinin, eşitliğin, hak ve özgürlükler alanının genişlemesi ve bütün yurttaşların eşit haklar temelinde bir arada yaşamasıyla mümkün. Eğitim Sen ve Alevi örgütleri olarak laik, bilimsel, ana dilde eğitim ve demokratik yaşam çağrımız sadece üyelerimize değil, çocukların, öğrencilerin ve ülkenin geleceğinden endişeli eden farklı inançlardan, mezheplerden ve kimliklerden olan tüm Türkiye halklarınadır. Eğitim sistemi ve okulların tamamen siyasi, tamamen iktidarın denetimine girmesine ve egemen ideolojiye teslim edilmesine asla izin vermeyeceğimizi göstermek için on üç Şubat'ta ülke çapında hem okul boykotu yapılacak hem de Eğitim Sen'in çağrısıyla bir günlük iş bırakma eylemi gerçekleştirilecektir. Çocukların geleceğinden endişe eden bütün velileri on üç Şubat'ta yapılacak boykota çocuklarını okula göndermeyerek eğitim ve bilim emekçilerini iş bırakarak demokratik tepkisini göstermeye ve ortak geleceğimize hep birlikte sahip çıkmaya çağırıyoruz. Basın açıklamam bitmiştir. Teşekkür ederim.